Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayı oyununda gizli çıkartmaları göstereceğim size. İlk önce Kaplumbağa Köyü'nden başlayacağız. Kaplumbağa Köyü'ne şimdi gidiyorum.
İftarla sahur arası oyuna diziye düşenler. İftarla sahur arası evde durmam diyenler.
Arkadaşlar reklam bir Arkadaşlar video şimdi başlasın.
Alış
Hadi. Siz, arkadaşlar size gizli çıkartmaları gösterecektim de reklam yüzünden olmadı. Sonra size Backrooms'u göstereceğim. Backrooms'u bilenler de var, bilmeyen, bilmeyenler de yok. Bilenler de vardı aslında. Şimdi Kaplumbağa Köyü'nde size gizli çıkartmaları göstereceğim. Birinci gizli çıkartma burada. Şimdi merdiveni açtım arkadaşlar. Çıkayım. Çıktım arkadaşlar. Diğer gizli çıkartma da yukarıda. Arkadaşlar şu an çıktım. Bakın görüyorsunuz mu? Bunu da aldım. Son gizli çıkartma.
O da neydi, neydi unuttum. Ha, aşağıda Kaplumbağa köyünde. Çıktım şu an arkadaşlar. Şimdi şey, trambolinle atladım. Ağaca çıkıp ağaca çıktım arkadaşlar şu an. Buraya çıktım ya. Bakın geri çıkartma oldu. Çıktım arkadaşlar şu an. Ağaca tırmandım. Ay hayır ya of. Ağaca çıktım arkadaşlar şu an. Ah be yerini unuttum. Biraz zor. Arkadaşlar biraz zor bu. Biraz zaman alabilir. Evet arkadaşlar tırmandım şu an. Ah be keşke şey yapmasaydım. Takla atmasaydım. Takla atmasaydım şu an almıştım. Nasıl olacak ki? Bayağı zor. En zor şu an bu. Kaplumbağa köyünde. Ah be alıyordum az kalmıştı. Geç şunları. Arkadaşlar bayağı zor. Vallahi zaman sürüyor. Sizi, siz yapar, isterseniz siz de videoya bakarak yapabilirsiniz. Aldım arkadaşlar gizli çıkartmayı. Bütün gizli çıkartmaları aldık. Şimdi Ayı köyüne gideceğiz. Reklam. Evet arkadaşlar reklam gitti. Şimdi kış köyüne gideceğiz.
Arkadaşlar biraz hasta olduğum için, öksürdüğüm için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar bunu aldık. Birinci gizli çıkartmalar, bir tane gizli çıkartmayı aldık. Şimdi diğer gizli çıkartmaya gideceğiz. Diğer gizli çıkartma da burada. Son gizli çıkartma arkadaşlar. Son gizli çıkartma da burada. Bir yanlış yaptım. Ah burada. Hepsi şimdi arka köyüne gidiyoruz. Bütün gizli çıkartmaları aldık. Şimdi de koca eve gideceğiz arkadaşlar. Ne koca evsi? Çöl. Burada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir tane gizli çıkartma burada. Geldik şu an arkadaşlar. Bakın burada.
Diğer gizli çıkartma da burada arkadaşlar. Az kaldı şu an arkadaşlar. Az kaldı, merak etmeyin. Arkadaşlar şu an evin üstündeyim. Şehre çıkınca bir tane gizli çıkartma bulacağız. Evet arkadaşlar oldu. Ah be, alamadık. Ama merak etmeyin arkadaşlar, ben pes etmem. Ah be, alamadık, az kalmıştı. Şey yapayım. Olmuyor. Be. Al şu an arkadaşlar. Son gizli çıkartma. Neredeydi? Neredeydi arkadaşlar? Yerini unuttum. Yerini unuttum arkadaşlar ya. Neredeydi? Aa, buldum, tamam. Buradaydı. Son gizli çıkartma da. E, burada olması gerek. Aa, bakın burada. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi koca eve gideceğiz. Koca evdeki gizli çıkartmaları alacağız. Arkadaşlar yüklensin. Yani şu an yüklendi.
Bir gizli çıkartma burada şu an. Buzdolabının buzdolabının üstünde diğer gizli çıkartma. Bunun için buraya çıkıp bunun üstüne gideceğiz ve buzdolabının üstüne çıkacağız. Hadi. Yaptım. Burada. Diğer gizli çıkartma da yukarıda. Ama bu bayağı zor. Yani bir, iki saat sürer. Ben bularken bile zorlandım. Trambolin var arkadaşlar şu an. Şimdi yastıkla atlıyoruz. Kitabın üstüne çıktık. Hayır arkadaşlar ya. Yapamadık. Evet arkadaşlar çıktık şu an. Atlıyorum. Atladım. Trambolin sayesinde iyi ki yapımcılar trambolin koymuş. Arkadaşlar bu bayağı öyle bir zor. Yapamazsınız. Ben de bile zorlandım. Ya ben bile zor yaptım. Evet arkadaşlar diğer gizli çıkartma da aldık. Son gizli çıkartma. Bir tane ayı kurtar kurtarayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kurtardım. Son son gizli çıkartma lazım. Neredeydi? Yerini unuttum. Bir çıkıp bir çıkayım. Arkaya inip gideyim bakayım. Yerini unuttum çünkü. Ya ne yerini unutması? Şeyini unuttum. Evet, evet gördüm tamam. Odayı da hatırladım. Lego'ya. Bu fare bayağı güçlü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çıktım. Ölmem, hayır. Ölmem, ölmem ya. Of. Reklam izleyeceğim maalesef. Arkadaşlar bu oyun bende var. Yarın oynamak istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Yarın oynayayım mı oynamayayım mı bu oyunu? Bu oyun çünkü bende var. Ben hiç oynamadım. Yerini bulamadığım için göremedim. Yorumlara yazın. Acaba kim, kim oynamamı isteyecek, kim oynamamı isteyecek?
In Arena Breakout, you need to plan your raid and strategy, then choose reliable gear and ready yourself for combat.
Bu oyunu yüklememe.
But don't equip everything and the kitchen sink. There's always a chance you could lose it all. The first thing you need to do once you're in a raid is search this big open world for loot.
Oyun oynayayım mı oynamayayım mı? Yorumlara yazın lütfen.
Check every case, big or small, and keep the best stuff for yourself. The second thing you need to do is fight. Put those new weapons to use. Go, go, go! Haha! When
Evet arkadaşlar buldum. Yanlış yer. Ha, burası. Geldik arkadaşlar. Şimdi üste çıkacağız. Bunun üstüne. Ve böyle yapacağız. Bakın arkadaşlar oldu. Ah be alamadım. Son anda. Evet arkadaşlar tam yaklaşmıştım ve alamadım. Fareler bunları iğrenç. Çok ses yapıyorlar. Ya alamadım. Arkadaşlar bayağı zor. Alsam zaten yapabileceğim. Kaçmam lazım. En güçlü çünkü fareler.
Ya of öf be. Arkadaşlar pes ediyorum, alamayacağım. Ben sadece size göstermek için yaptım. Zaten ben almıştım. Şimdi sıra kovanda. Evet arkadaşlar, şu an kovana gideceğiz. Ve kovandayız. Bu, bu parkuru geçtikten sonra kovana geleceğiz. Hadi arkadaşlar şimdi gideceğiz. Ve gittik. Arkadaşlar kovan şimdi kovana gireceğiz. Hızlı olmam lazım çünkü bu bayağı zor. Kovan yemin ederim bayağı zor. Kovanı yapmak için bütün geri çıkartmaları bulacağım ya, o yüzden. Birazcık zor olacak. Hasta olduğum için kusura bakmayın. Ay ölemem, hayır, hayır. Evet arkadaşlar. Kovana gitme. Kovan biraz vallahi zor. Kovan resmen bayağı zor. İnsan bile çıldırıyor. Ben de geri çıkartmaları oynarken biraz sinirlendim. Bir ara gitti. Bu arada. Hayır, hayır, ölemem, hayır, hayır. Hayır. Bayağı zor arkadaşlar. Ay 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 ay. Bayağı zor, hayır. Bayağı zor ya.
Wow, can I try that gun? Okay, give me your rig.
Reklam git hadi ya. Yapamadım zaten.
Ay, ay. Ölersem vallahi çıldırırım. Kaçmam lazım, bu arada beni gebertir. Gel. Bir gitti. Beni gördü. Bir canım var ya. Of. Kaç. Ay hayır. Arkadaşlar Ayı Köyü'ne geri döneceğim. Maalesef videoyu bitireceğim. Aşağı atlayayım. Bir dakika, bir şeyi unuttum. Sizi Backrooms'u gösterecektim. Evet arkadaşlar, taşı aldım. Backrooms'u göstereceğim ya size. Hadi. Ya yanlışlıkla bıraktım. Evet arkadaşlar, geldik. Taşın üstüne çıkacağım. Ağaca çıkacağım sonra. Bu şeye çıkacağım. O taşı bırakacağız. Ay ay. Tuttum. Ya düştüm ya. Bayağı zor. Hadi. Ben çıktım. Şimdi arkadaşlar bir kere yapıyorum. Böyle ya. Arkadaşlar Backrooms'u göstermeyeceğim maalesef. Başlangıç noktaya gideyim. Ben bunu kırmak istiyorum. Sonuna kadar kılacağım. Arkadaşlar bunu bir de kıldığınızda karakteriniz kaslı oluyor. Göstereyim size.
Kırdınız, bakın kaslı oldu karakter. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım like atıp abone olursunuz. Ve inşallah üç yüz like gelir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz arkadaşlar.